Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün başka bir Warframe videosuyla karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Protea olacak. Kendisi zamanı hükmeden, zamanı bükebilen veya bunu kullanabilen bir Warframe. Bugün sizlere iki farklı modlamayla bunu nasıl olacak bunu göstereceğim ve yeteneklerini basit bir açıklama yapmaya çalışacağım. O halde çok uzatmadan haydi başlayalım. Şöyle simülasyonumuzu çalıştıralım ve pasifimizden başlayalım. Şimdi Protea'nın pasifi her dördüncü yetenek kullandığında kendisine %100 yetenek gücü sağlayan bir pasif. Hatta şöyle yapayım. Bir tane kullandık. Gördüğünüz gibi sağ alttaki bar bir yük doldu. Bir daha kullandım. 2 oldu. Bir daha kullandım ve 3 oldu. Artık dördüncü yetenek kullandığımda ve hangi yetenek olduğu fark etmeksizin %100 yetenek gücü kazanmış olacak. Bu yetenek yüklemesini, yani pasif yüklemesini herhangi bir yetenekle yapabilirsiniz. Yani ben şu anda birinci yetenekle gösterdim ama 2, 3, 4 her türlü yetenek pasif yükünü dolduracaktır. Bu şekilde herhangi bir yeteneğinizi her 4 kullanmada bir %100 yetenek gücü ekleyerek kullanabilirsiniz. Bu da size güzel bir destek sağlayacaktır. Gelelim birinci yeteneğimize. Birinci yeteneğimizin iki kısmı var. Birincisi bas çek. Şöyle bas çek yaparsanız düşmanlara bir kesme hasarı veren ve onları ufak bir kitle kontrol uygulayan toplar fırlatır. Ve bu şekilde bir alan içerisinde fena olmayan bir kitle kontrol uygular. Evet, tam olarak bu yani. Hasar öyle devasa bir şey değil. Ama birkaç augmentle birlikte bu yeteneği daha işlevli hale getireceğiz. Onu da göstereceğim. İkinci kısmı şu şekilde basılı tutarak attığınızda yere topçuklar atar. Bu topçuklar siz üzerinden geçerseniz ya da yakından geçerseniz üzerinize yapışır ve aşırı kalkanınızı arttırır. Yani şu anda gördüğünüz gibi benim de arttı ve 1750, 1755'e kadar çıktı. Bu arada petinize yapışabilir, takım arkadaşlarınıza yapışabilir. Yani yapışabildiği şeyler bayağı fazla. <laughs> Böyle söyleyebilirim. Ve gelelim ikinci yeteneğe. Protea'nın asıl hasar yeteneği bu denilebilir. Şöyle bastığınızda ortaya silah çıkartır ve bu silah her ateş ettiğinde hasar katlanarak hasar vermeye devam eder combo başına. Bu hasar katlanarak arttığı için yani 2, 4, 6, 8 veya işte 2, 4, 8, 16 gibi bir katlanma sahip olduğu için tam emin değilim hangisi olduğundan. Güç modlarıyla rahatlıkla oynayabiliyoruz. O yüzden hani güç modunun çok düşük olduğu bir modlamada sizlere göstereceğim. Bu silahtan toplamda bu şekilde aynı anda 3 tane çıkartabiliyoruz. 3'ten fazla çıkarttığımızda ilk koyduğumuz yok oluyor.
Gördüğünüz gibi güzel bir hasar var. Ateş hasarı olarak geçiyor hasarı. Yani ateş hasarı veriyor kısaca. Da teknik olarak bu şekilde diyebilirim ikinci yetenek. Hasar yeteneğimiz bu. Ve gelelim üçüncü yeteneğe. Bir işlevsellik yeteneği. Yere şu şekilde bir şey koyar. <laughs> Tam şu an ne diyeceğimi bilemedim buna. Bir aparat, bir cihaz neyse işte. Ondan koyar ve bu cihaz belli aralıklarla can küresi, enerji küresi ve genel silah mermi küresi düşürür. Yani tabanca ve işte birinci silah ve ikinci silah. Böyle demek daha mantıklı. Birinci silah ve ikinci silah mermisi düşürür. Ve bunları topladığınızda belli miktar tekrar düşürmeye devam edecektir. Gördüğünüz gibi düşürmeye devam ediyor. Böyle bir yetenek, bir işlevsellik yeteneği. Helminth'e yedirdiğinizde Protea'ya bu yeteneği aktarıyor. Bazı Warframe'lerde gerçekten işlevsel olabiliyor. O yüzden Protea'yı kasıp, normal Protea'yı kasıp bu yeteneği Helminth'e aktarmanız sizin için bazı Warframe'ler için çok etkili olacaktır. Gelelim son yeteneğimize, artık dördüncü yeteneğimize ve Protea'nın asıl imza yeteneğine, zaman durdurma yeteneğine. Şimdi bastığımızda şu şekilde arkamızda bir klon bırakıyor. Ve klonu bıraktığı gibi ortada bir kum saati de çıkıyor. Şimdi bu süreçte kullandığımız yetenekler, harcadığımız enerji, biz klonu bastığımızda neyse bu yeteneğin süresi dolduğunda geri gelecek. Bakın izleyin. Full şeyle gelmiştik. Enerjiyle gelmiştik ve geri döndü. Full oldu. Gördüğünüz gibi. Yani ne kadar enerji kullandığınız, ne kadar işte yetenek kullandığınız hiç önemli değil. Harcadığınız enerji tamamen geri geliyor. Artı şöyle tekrar kullanalım. Siz bu moddayken, yani dördüncü yeteneğiniz açıkken verdiğiniz hasarın bir kısmı birikiyor. Yani bu şekilde gördüğünüz gibi aşağıda hani 40, 50, 100, 150K diye şu anda birikti. Bayağı bir birikti. Ve yeteneğin süresi dolduğunda Protea neredeyse, o an neredeyse o alanda bir patlama gerçekleştiriyor. Ve biriktirdiği hasarın belli bir miktarını hasar olarak iade ediyor. Yani orada bir patlama oluşturarak toplam biriktirdiği hasarın belli bir kısmını veriyor. O yüzden oldukça etkili bir yetenek diyebilirim. Özellikle enerji ve yani enerji kullanımı konusunda çok önemli bir yetenek. Çünkü siz dördüncü yetenek açık tutmayı mümkün olduğunca başarmanız gerekiyor. Çünkü o sırada harcadığınız enerji geri gelecek sonuçta. Bu yüzden hani dördüncü yeteneğinizi mutlaka açık tutmaya çalışın mümkün olduğunca. Bu sayede enerjiniz, hani yeteneğin süresi bittiğinde enerjiniz geri geleceği için sürekli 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 bunu tekrar edebilirsiniz.
Bunun dışında hasar da fena değil. Yani ne kadar hasar verirseniz o kadar hasar biriktirdiği için o an Protea neredeyse orada bayağı büyük bir patlama oluşturabiliyor yerine göre. O yüzden güzel bir yetenek. Ayrıca şunu da ekleyeyim. Gerçekten başlangıçta neyse enerjiniz ona geri dönüyor o yetenek bittiğinde. Siz ola ki mesela 100 enerjiniz var. 100 enerjiyle ultiye attınız. Yani dördüncü yeteneğe bastınız. Ve dördüncü yetenek açıkken 500-600 enerjiniz oldu. Önemli değil. Enerjinin yeteneğin süresi bittiğinde, yani dördüncü yeteneğin süresi bittiğinde 100 enerji geri döneceksiniz. O yüzden mümkün olduğunca dördüncü yetenek açmadan önce enerjinizi yüksek tutmaya bakın. Yoksa diğer türlü bayağı zorluk çekebilirsiniz. Bu da böyle bir uyarı olsun. Protea bu şekilde. Yani yetenekleri genel olarak unuttuğum bir şey yok sanırım. Bakayım. Aynen. Yani bu şekilde diyebilirim. Başka bir şey pek yok. Modlamalarına geçelim o zaman hızlıca. Burada size iki tane modlama göstereceğim. Birkaç kendi içinde farklılıkları var. Şöyle ki burada gördüğünüz gibi gücümüz oldukça düşük. Ve genel modlamamız bu şekilde, Growing Power kullanıyoruz. Tek fark burada hani diğerlerinden farklı olan bu Augment modunu kullanıyoruz Protea'nın. Bunu taktığımızda bizim dördüncü yeteneğimiz açıkken ikinci ve birinci yeteneğimiz düşmanın üzerinde zırh kırma uyguluyor. Bu zırh kırma tabii ki de güç modlarına etkileniyor ama burada bizim %4 olduğuna bakmayın. Bizim bu topçuklar sürekli hasar verdiğinden, kesme hasar verdiğinden burada işlevli hale geliyor. Tamam, hasar olarak düşük ama düşmanı sürekli hasar vermeye devam ettiği için zırhlarını çok hızlı bir şekilde kırıyor. Hatta şöyle göstereyim hızlıca. Dördüncü yeteneğim açık. Şöyle birinci yeteneğe bastım. Gördüğünüz gibi düşman zırhlarını kırmaya devam ediyor. Devam ediyor. Siz bunu bir daha atabildiğiniz için bayağı fazla bir şekilde bakın. Zırhlarını tamamen sildi. Gördüğünüz gibi. Artık bunlar ham hasar alacak. Yani direkt zırhsız bir şekilde, yani zırh yok üzerlerinde, bu şekilde hasar alacakları için bayağı hızlı bir şekilde kesmeniz mümkün. Tabii ki de ikinci yeteneğinizi düşürüyor da hani ben birinci yetenekli göstereyim dedim. Bunun dışında Archon Vitality çok önemli. Çünkü ikinci yeteneğimiz ateş hasarı üzerinden beslendiği için Archon Vitality bayağı işlevsel oluyor. Bunu kullanabilirsiniz. Onun dışında olabildiğince menzil ve süreye abanıyoruz ki hani çok uzaktan ikinci yeteneğimiz vursun ve birinci yeteneğimizin o zırh kırma alanı geniş olsun. Artı süreyle de ikinci yeteneği olabildiğince açık tutmaya çalışıyoruz.
Gelelim diğer bir modlamamıza. Burada menzili birazcık kısıyoruz. Amacımız buradaki Protea'nın augment'ini kullanabilmek. Burada ne diyor? Siz yine dördüncü yeteneğiniz açıkken ikinci yeteneğinizi kullandığınızda sadece bir tanesi olmak şartıyla şeye kilitleniyor. Yani sırtınıza kilitleniyor. Bu sırta kilitlenme gerçekleştiğinde ultiniz açık olduğu sürece o silah kaybolmuyor. Normalde silahın süresi kaç saniye? 5 saniye ya. 5 saniye sonra normalde kaybolması lazım. Ama artık 14 saniye boyunca, yani ulti süreniz boyunca, 4. yeteneğiniz boyunca açık kalacak. Fakat bunun karşılığında ne veriyor? 20x üzerine çıkamıyor. Bu hem artısı var hem eksisi var. Artısı şu şekilde, hani 20x'te kalıyor ya. Her şeye belli, yani 20x'e çıktıktan sonra her şeye 20x vuruyorsunuz. Yani 20x hasarlı vuruyorsunuz. Yani diğerinde süresi bittiğinde tekrar ikinci yeteneği basıp tekrar işte o hasarı bitirmeniz falan gerekiyor. Bu yönden iyi. Yani uzun süreli işte net bir hasar var. Hani 20x'te net bir hasar var ve bu şekilde devam edebiliyorsunuz. Fakat şöyle bir eksisi var. 20x üzerine çıkamadığınız için yüksek hasar çıkma konusunda zorluklar yaşayabilirsiniz. Yani dediğim gibi kendine göre artısı ve eksisi var. Hatta onu da göstereyim. Dördüncü yeteneğe bastım. 2'ye bastım. Hop, gördüğünüz gibi yanımda artık taşıyabiliyorum ve ben nereye gidersem o da benimle geliyor. Gördüğünüz gibi 15, 20. 20'de kilitlendi ve bu şekilde 20 vermeye, 20x'te hasar vermeye devam ediyor. Bu arada bu sırada diğerlerini de koymaya devam edebiliyorsunuz. Ne demek istiyorum? Ben şöyle yaptım. Bir tane silah koydum. Bir tane sırtımda ya. Diğer ikisini şu şekilde koyduğunuzda koymaya devam edebiliyorsunuz. Bunlar bu arada artık etkilenmiyor o augment'ten. Yani bunlar hasar sınırını aşabilir. Haberiniz olsun. Yani 20x'in üzerine çıkabilir. Bu da böyle bir modlaması var. Yani bu da böyle bir modlama. İş yapabiliyor. Gerçekten hani bunun dediğim gibi kendine göre bir işlevi var. Hem ultinizin süresi de çok yüksek olduğu için daha fazla o modda kalabiliyorsunuz ve yani daha kolay kalabiliyorsunuz diyebilirim. Evet, sanırım bu şekilde diyebilirim. Protea umarım açıklayabilmişimdir ve size de yardımcı olmuştur. O halde haydi geçelim oynanışa.
Toxic spores is being released into the area. Hold on. Emergency life support is inbound.
Get ready for a capsule. I've delivered a life support capsule to the area. Activating it will buy you more time.
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight.
Tenno, prepare for life support.
We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
Additional life support has arrived. Life support activated.
Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up.
Life support incoming. I've delivered another life support capsule. Extraction is available if you need it.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Oynanış da bu şekildeydi. Güzel bir gününüz olsun. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.